Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. O kadar çok özledim ki böyle sohbetli, uzun uzun konuşarak makyaj yapıp bir yerlere hazırlanmayı. O yüzden bugün birlikte hazırlanıyoruz. Uzun uzun olsun istedim ama bu makyaj kısmını kısa tutmak istemiyorum. Uzun uzun sohbet edelim istiyorum. Bu şekilde bugün yine tabii ki Yağmur'la buluşacağız. Yağmur'la yaklaşık iki buçuk aydır falan buluşmuyoruz ve ayarlayamadık ya. Sürekli ayarlamaya çalışıyoruz, ayarlamaya çalışıyoruz, olmadı. Bugün ayarladık, akşam yemeği yiyeceğiz. Yüzüme e, Kremico'nun bu spreyini sıkacağım. Bu arada ben bunun hiçbir etkisini görmedim. Hiç ya. Nemlendirme olsun, nemlen... E, konuşamadım. Nemlendirme olsun, parlak gösterme olsun, hiçbir etkisini gözlemleyemedim. Makyaj bazı olarak Flormar'ın makyaj bazını süreceğim. Akşam buluşmamızın sebebi de Yağmur dershanede. Dershanesinin olmadığı bir tek günü var, pazar günü. Onu da işte ailesiyle geçiriyor, dolu oluyor, başka plan oluyor falan. O yüzden ayarlayamadık. Bugün dershane çıkışı buluşacağımız için akşam oluyor maalesef. Dedik akşam yemeği yiyelim, sohbet edelim, anlatacaklarımız birikti. Çok iyi dedikodular dönecek. Onu anlatacaklar var. Benim çok birikti. Allah neler neler. Keşke size de anlatabilsem. Çok isterdim size de anlatabilmeyi ama olmaz. Çok özledim Yağmur'u. Yağmur'la en uzun görüşmediğimiz süre olabilir. Şey gibi hissediyorum şu an. Gurbetteki çocuğum geliyor sanki başka bir şehirden, ilden. Onunla görüşecekmişim gibi bir mutluluk, bir huzur içimde. <laughs> Hemen pudramla sabitliyorum göz kapaklarımı. Yağmur'la ikimize bir şey aldım ben. Göstereceğim hemen. Çabuk Tom ve Jerry hayranları toplansın. Bakın. Anahtarlıklar aldım ikimize. Birimizinki Tom, birimizinki Jerry olacak. Onu Yağmur karar versin istiyorum. Ben bunlardan birkaç tane aldım. Böyle çoklu satın aldım. Sevdiklerime, çevremdekilere veriyorum. Özellikle e, iki tane kuzenim var. Kedileri var. İsmi Tom kedinin. Özellikle onlara bundan hediye edeceğim. Buradan da duyurulur. <laughs> Şimdi bu şekilde göz kapağımı pudraladıktan sonra bir tane makyaj artistinde gördüm. Göz kapağınızı diyor, e, ışıltılı bir farla mutlaka başlamadan önce tüm göz kapağınıza geçin diyor. Daha canlı, ışıl ışıl güzel bir görüntü olduğunu falan filan iddia ediyor. Ben de bunun üstüne deniyorum. Şu şekilde Pastel markasının bir ikili farı vardı. En üstteki rengi ışıltılı.
Aynı zamanda Kök Çarşısı'nda da işim var. Oraya gideceğim. Bayağı halletmem gereken şeyler. Bugün yoğun geçti. Bugün okula da gitmedim. Sabah da hastane işlerim vardı. Hastaneye gittim. Eve geldim. Bir saat uyudum. Kalktım. Evi, odayı bilmem neyi toparladım. Şimdi hazırlanmaya başlıyorum. Şimdi üstüm gördüğünüz gibi beyaz. Altımda kot pantolon var. Bu arada bakın burada da çizgi film, bugün çizgi film karakterli ne denir? Konseptli bir video oldu. Eşarbım bu değil tabii ki de, değiştireceğim makyajdan sonra. Şöyle Flormar'ın şuradaki rengiyle dağıta dağıta dış köşeleri içe hafif hafif getirerek farımı uyguluyorum. Tamamdır, bu kadar yeter. Çok fazla belli olmuyor sanırım açtığım ışıktan dolayı. Yoksa o da çok karanlıkta. Açmak zorundaydım. Şimdi eyeliner'ımı çekeceğim. Bakın benim eyeliner'ım bu şekilde açılıyor. Biolis'in açıyorsunuz, tüpü geliyor elinize. Ya Rabbi. Sabah çok güzel çektim. Aynısını yine çekebilme umuduyla başlıyorum. Bu arada göz makyajını biraz fazla hızlı bitirmedik mi sizce de? Maskaramı en son süreceğim. Şimdi cilt makyajına geçiyorum. Maalesef benim kapatıcım değil ama süreceğim. Rengi uyar mı bilmiyorum. Elimin üstüne biraz alıyorum. Böyle biraz fazla uyguluyorum ama bunu fondöten gibi aşağı aşağı dağıttığım için korkmayın. Ya bu arada ben her videomda, hemen hemen her videomda söylüyorum. Ne tarz videolar istersiniz? Ürün inceleme istiyorsanız hangi ürünleri çekmemi istersiniz? Uzun vloglar mı istersiniz? Short kısmında mı daha aktif olalım? Bana söylemiyorsunuz ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ne, ne hoşunuza gidiyor? Ne çekmemi istiyorsunuz? Tek marka makyajlar hoşunuza gidiyor mu mesela? Çünkü en son videomda Not markasının tek marka makyajını çekeceğimin sözünü vermiştim ki arkasında da duracağım. Ürünleri toparlamaya başlı şey devam ediyorum. İyi, pudra diye elime bunu aldım ve böyle pudralayacaktım. Aferin bana. Yapsaydım güzel nanay olurduk.
Emektar pudram. Ya şu pudradan başka hiç pudra kullanamıyorum. Nedenini de bilmiyorum. Ya ne grileştirme yapıyor ne beyazlık bırakıyor. Daha ben bir pudradan ne isteyeyim? Uygun fiyatlı. Tamamdır. Büyük bir fırçama da alıyorum pudrayı. Sonra şöyle biraz cildimden geçeceğim. Flormar'ın bu allığından alacağım. Bol bol alıyorum çünkü pek renk vermiyor bu arkadaşımız. Kirpiğime eyeliner bulaşmış ve bu durumdan nefret ediyorum. Biliyorsunuz böyle kirpik sert sert oluyor. Maskara sürünmüyor, yapışıyor. Ah, üste de bulaştırdık. Oho. Yorumlarınıza çok mutlu oluyorum. Fikirlerinizi söylemenize, beğendim demenize, işte şurayı şöyle yapsaydın demenize aşırı mutlu oluyorum. Linçleyenler de oluyor anlamsız bir şekilde, hiç anlamadım. Özellikle fake hesap açıp da saçma sapan, şimdi kötü bir şey söylemek istemiyorum da farkındayım yani, fake hesap açılıp da atılan o yorumların farkındayım, anlayan anladı. Çok da fazla konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Bu söylediklerim yerine gitti ve yeterli oldu diye düşünüyorum. Bu arada Yağmur anahtarlık seviyor mu, kullanıyor mu hiçbir fikrim yok. Hiç daha önce ne bunun konusu geçtiğini gördüm. Bilmiyorum. Hatta vermeden önce sizinle şöyle çekelim. Anahtarlıklar hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda bunu tartıştık falan filan diye. Soralım bakalım ne diyecek. İnşallah patlamayız. Ruj olarak da Flormar'ın sıfır sıfır beş bu Shine diye mi geçiyor? Aynen, Shine Kiss Me More serisinden süreceğim. Ya bunun tek bir kötü yanı var. Rengi kalıcılığı falan harika. Ama hani sürüyorsunuz, kuruduktan sonra yine o parlaklığını kaybetmiyor ya. Bunun bir dezavantajı olarak da yapış yapış oluyor. Böyle bir tık böyle dudaklarınız birbirine yapışıyor. Yani tek kötü yanı o, yoksa çok seviyorum bu rujları. Bakar mısınız? Aşırı güzeller. Ben şimdi buraları toplayacağım. Başımı yapacağım. Çantamı hazırlayacağım. Sonra da çıkacağım. Şu ikiliyi de yanıma alıyorum. Bu şekilde başımı yapıp geliyorum. Eşarbımı bu şekilde yaptım. Şimdi evden çıkacağım ama size bir şey göstereceğim. Yani iki övdük diye bu olmak zorunda mıydı? Çok üzüldüm. Bakar mısınız? Çat diye elimden düştü ya. Anlamadım.
Evden çıktığım şekilde kombinimi göstermek istiyorum. Üzerimdeki kazağım, kot pantolon. Bir de şöyle fular aldım eğer akşam dönüşte soğuk olursa diye. Çünkü şu an saat dört buçuğa geliyor. Bizim eve gelmemiz bayağı dokuzu falan bulabilir. Bu şekilde hazırlandım. Bu arada iyi ki almışım fuları. Hava şimdiden bile o kadar soğuk ki. Üşüdüm. <laughs> Ve hoş gel. Aa, sarılmayacak mısın?
Hoş bulduk.
<laughs> Benim istediğim olsun.
Hayır, vişne biter.
Hayır. Bu salak diyor ki tatlı yiyelim. Ben kahvaltıyla duruyorum.
Ama benim o canım o cadının evindeki vişneli o soslu çikolatalı tatlıdan çekti.
Açım. Cadının evi. Tamam, gider bir tane ondan alırız, ortak yeriz.
<laughs> Ya. Taş kağıt makas yapalım.
Anlaştık mı?
Yo, biz niye yolun ortasında bunu tartışıyoruz? Bir karşıya geçelim diyorum. Onu da anlamıyor ya.
Çünkü Aspava burada.
Yok, karşıda var.
Karşıda, ha tamam. Bu salak Yağmur Bacı var ya, bak beni kötü konuşturduğum videoda. Bizi yine cadının evine getirdi. Şaşırdık mı? Hı?
Hayır.
Hayır tabii ki.
<laughs>
Sinirim bozuldu. Açım diyorum ya. Karnım aç ama tatlıyla da doyuyoruz Sude.
Tamam yeter.
<laughs> Çok sinirim bozuldu. Gerildim. Gerildim. Duyuyor musun?
Ay sen hep geriliyorsun.
Ne hep geriliyorsun? Ya Aspava'ya sokma diye yıl, ayda yılda bir kere senden bir şey istedim Yağmur. Ya benim isteklerim üzerine hiç hareket edilmiyor, görüyor musunuz? Pis insan. Şu an açım dedim ya ve önümüze gelenlere hepsi Yağmur'un eseri. Sağ olsun.
Açken tatlı yenilmiyor mu? Yeniliyor.
Aç mideye tatlı yenilir mi ya? Ya saçma yenilir.
Yenilir tabii ki. <laughs> Kim demiş ki?
Ben diyorum.
Ee?
Neyse.
<laughs>
Şu kadarcık bir dedikodu yaptık. Biz devam ediyoruz.
Şu kadarcık.
Şu kadar bir, bir şey olmaz şu kadar. Biz devam ediyoruz.
Tamam hadi hadi kapat.
Geliyorum. Şimdi sana açıklayayım. Bu arada çay da sipariş ettik çünkü tatlı gitmedi. Malum. Aç olduğum için midem yandı. <laughs> Gülme.
Ya. Dur kendime çevireyim.
Sahte bir şaşırma mıydı bu Yağmur?
Ya inanmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ama çok sahte şaşırdı.
Ya ne yapıyorsun? Üstüne çıkıp tepineyim.
Çok tatlı değiller mi ya?
Hangisi benim?
Onu sen seç istedim.
Ha, bir bakayım bir hangisi daha şirinse onu seçeyim.
Çirkinse mi?
Şirinse.
Ha.
<laughs>
Onu mu seçtin? Tamam.
Fare olsun.
Fare mi?
Bu ne?
Tom ve Jerry.
Tamam Jerry ne peki? Fare değil mi?
O.
E, tamam.
Ama fare deme, Jerry o.
Tamam hadi anahtarın yanında mı?
Hayır.
Sen seçen kadar.
Ya ne bileyim ben unuttum ya, yanımda değil herhalde.
Teşekkür ederim. Hiç teşekkür etmedim şaşırmaktan.
Rica ederim, ben de şaşırdım bacım.
Neyi?
Anahtarlığına bir bakar mısın?
Aslında bunda yağmur yazılı bir tane şey vardı. Ee, bir yazılı bir şey vardı ama o sonra kırıldı. Ben de bir daha hiçbir şey takmadım yani.
Şok oldum şu an.
Ben normalde anahtarlık taşımıyordum. Geçen gün kapıda kaldım. İki saat oturmak zorunda kalınca.
<laughs> E salak gelsene bize.
Ya ne bileyim ona. E, bir bina ötede teyzemler var. Onlara da gitmedim.
Ha, sen yerine teyzeme gider diyorsun.
Komşular komşu hayır. Komşular seferber oldu. Kalk bize gel diye. Ama soğuktu. Yerde soğuk ya. Ben bayağı üşüdüm. Hasta olmadım Allah'tan yani.
İyi olmamışsın.
Ondan sonra taşımaya başladım.
Benim anahtarlığımda var ya, her tür karakter bulabilirsin. üç dört tane ayı var.
Evet.
<laughs> Ayıcık. <laughs>
Hadi şunu tak ya.
İlk anahtarlığı oldu en azından.
<laughs>
Umarım bir dahaki buluştuğumuzda bunu görebilirim burada.
Ya niye çıkartayım ya? Annem kızar takamam. <laughs> Ay şaka şaka.
Nasıl?
Bunu göremem dedin ya, şaka yaptım işte abi.
Bir tane bu ne benim Allah. Kafeden çıktık ve Yağmur'un bana uzattığına bak. Bir de diyor ki lütfen formumuzu koruyalım. Aynen canım.
beş dakika önce tatlı görmüş. Ama ben hepsini bitirmediğim için bence formumu koruyorum. <laughs> Ama ben yemeği falan da azalttım.
Bir şey demeyeceğim ya.
Bu benim için çok önemli değil yani, bu tatlı yemek.
Amacımız tatlı.
Bu Y K S yükü beni çok şey yaptı çünkü. Stressel olarak etkiledi. Ben bayağı yemek yemiyorum bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Bir öğün sadece.
Bir susar mısın? Yorumlarda lütfen Yağmur'u linçleyebilir miyiz? Aç karnına tatlı yedirip de midemi yakmasından dolayı.
Linçleyin. Ne yapayım?
<laughs> Sen kaş kalemine ihtiyacım var. Mikrobladinglerim biraz eriyor, eriyormuş gibi geldi ve şuraları biraz doldurmak istiyorum. O yüzden Light'ın böyle kalemini aldım ve Yağmur sıkım sıkım sıkılıyor şu.
Yo, ne alakası var?
<laughs> Kız bu kameralar oynuyor yeminle. Bu arada gözüm akmış işte demiyorsun ha.
Kameralı. Ben biraz önce söyleyecektim de şimdi üzülme diye söyleyemedim.
Neye? Ha, üzülme ne ala?
Eyeliner'ın diyecektim.
Görüyor musunuz? İnsan kankam kötü görünmesin diye sildirtir. Bakın size tek marka not makyaj yapacağım demiş önündeyim. Ay. Şöyle iki tane set beğendik.
Bu içinden minik minik kurabiye çıkacakmış gibi duruyor.
Göster Yağmur. Geç şu araya.
Tekrar baştan mı? Tamam.
Hayır alma.
Ha, tamam. Ondan sonra. Şu da, bu da tatlı aslında da.
Hangisini alacağımıza karar veremiyoruz.
Hangisini daha çok kullanacağını düşünüyorsan. Ama buna aynı şeyin üç tanesi aynı, tamam, mantalite olarak aynı değil ama senden bir senin var bir sürü böyle ruj tarzı şeyler. Bu biraz daha mantıklı.
Bunun içinden daha çeşitli şeyler çıkıyor.
Evet, üçü de farklı ya.
Lip balm, kaş jeli, allık.
Bu daha mantıklı gibi. Bir de çok tatlı değil mi?
<laughs> Bir tane de sen al.
No.
Niye?
Ben makyaj yapamıyorum. Ne yapacağım ki ben bu sabitleme jeli falan kullanmıyorum ben.
Ben de kullanmıyorum.
Ondan sonra şuna da kötü dedin zaten.
Biraz böyle kırmızımsı pembemsi bir ton.
Heh, ondan sonra bir bunu kullanmak için de almam yani. Mantıken.
Karar veremiyorum Yağmur. İkisi de çok tatlı.
O piti piti.
Şunun paketlemesi aşırı güzel.
Evet, sen gerçekten benim böyle valla şöyle kurabiye cookie çıkacak bunun içinden. Öyle hissettiriyor ama bu da ne baksana ya çok tatlı. Bu da tatlı.
<laughs>
Sanırım Sude ikisini de alacak.
Şimdi takıcıya geldik. Hangi seti aldığımı söyleyeyim mi? Söyleyeyim ya.
Surprise.
Sürprizmiş. Yağmur izin vermedi. Şu an Allah'ım Gratis'te o kadar tatlı bir çalışanla karşılaştık ki bayağı sohbet ettik.
Onda on.
Gerçekten.
Ya ilk defa bir gratis çalışanım çok okeydi yani.
Anket.
Çok şaşırtıcı.
Evet. Anket yollayacağım. Puanlar mısın? Ben on puan verir misin? Ben hep yüz olsa yüz de veririm abla dedim.
Fotoğraf çekinelim. Şurada fotoğraf çekinelim.
Tamam çekinelim. Beğendiğini gösterir misin? Kulağına tut bakayım. Kulağındakiler de buna benziyor mu? Yok, taşlı değilmiş. Ben beğendim.
Nasıl?
Şunu gördük ilk başta. Bu biraz daha kalın. Bir dakika gösteremiyorum. Şu. Biraz daha kalın. O yüzden incesini bulduk. Telif yiyeceğim şimdi. Bakın şöyle tatlı bir kılıf buldum.
Oluyorsun almışsın bebeğim. Ama burada da var Stitch'ler.
Bunu aldım. Stitch'lerden ben de istiyorum.
O zaman Stitch alıyoruz.
Tabletimin arkasına takma alalım mı? Yalnız eyelinerım çok güzel olmamış mı bugün? Bana bak ya. Bıdır bıdır konuşuyor metroda.
Konuşma dedi.
Ben de dedim ki sus konuşma. Az önce elime telefonu aldım. Bir Instagram'a gireyim dedim. Şu gördüğünüz sürekli benim fotoğrafımı çekmiş. Arkadan sağdan soldan önden arkadan. Prive atıp duruyor. İnsan izin alır izin. Vay o kadar kameraları. <laughs> O kadar çok kameralara oynuyor ki.
Ne yaptım ki?
Bana kamera açıkken gülüyor, sonra somurtuyor.
Hayır, konuşuyorum, <laughs> konu açıyorum. O metroda yok çok bağırıyorsun. Yok insanlar bize bakıyor.
Ya şu anda da bağırıyor.
Baksınlar. Allah'ım.
Bak şımarık şımarık davranıyorsun. Da ben niye konuşamıyorum?
Hanımefendi moduma mı geçeyim?
Evet. Ya yan vagondakiler bizi duyuyor ya.
Hayır, kırk yılda bir buluşmuşuz. Yani iki ay olmuş biz birbirimizi görmeyeli. Ve ben de konu birikmiş anlatıyorum, onu da beğenmiyor.
Yersiz anlatıyor.
<laughs>
Aldıklarımı evde göstereceğim. Şu an eve gidiyoruz.
Göstermeyecek.
Ne zaman göstermedim?
<laughs> Ben öyle yalan olsun diye.
Anca yalan söylersin zaten.
<laughs> Sanırım bu videodan sonra Sude ile bir daha görüşmeyeceğiz.
Eyeliner yakışmış mı bana?
Hep eyeliner çekiyordum yani.
İlk defa eyeliner çektim ve bana dedi ki hep eyeliner çekiyorsun dedi.
Tamam alenen böyle <laughs> böyle çekmemiş olabilir ama küçük de olsa bir şey yapıyordun yani.
Ay. Siyah farla gölge yapıyordum.
Yapmıyor muydu? Yapmıyor muydu?
Yağmur on sekiz yaşındasın, kendine gel.
Ben tatlı. <laughs> Ben büyüdükçe daha çok çocuklaşıyorum sanırım.
Ben kamerayı kapatıyorum, rezil oluyoruz. Şimdi eve geldim. Aldıklarımı göstereceğim hızlıca. Bu şekilde çok tatlı bir telefon kılıfı aldım. Beğendin mi abla?
Hayır.
Ablamın yaptığı tepkiyi göstermek çok isterdim. Yapamayacağım. Neyini beğenmedin ya? Çok şirin değil mi? Bakar mısınız? Aşırı tatlı. Çok hoşuma gitti. Hemen takmak istiyorum telefonuma. Bu şekilde bundan aldım. Fiyatı da bayağı uygundu aslında. Ondan sonra videoda gördüğünüz Yağmur aslında gösterme sürpriz olsun dedi ama ben göstereceğim. Yağmur kızacak ama neyse. Bunu almaya karar verdik. Bu şekilde bunu da short kısmında açacağım, inceleyeceğim. Onu izlemeyi unutmayın. Son olarak da bir tane kaş kalemi aldım. Like'tım bunundan. Hatta bunu bir deneyebilir miyim? Rengi uyacak mı diye merak ediyorum. Bence oldu. Aradaki farka bakın. Yani bir tık daha yoğun uygulayabilirim. Sanki şu an kameraya bakarak yaptığım için pek düzgün yapamadım ama. Ay kapamışım. Bence güzel. Beğendim. Bu şekilde aldıklarım bu kadar. Çok fazla bir şey almadım ama aldım mı ya çok fazla bilmiyorum. İşte bu kadar şey aldım. Bence çok değil. Bu şekilde umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.